Eyes in the sky, gazing far into the
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız mı dersiniz? Ne yapacağız mı dersiniz? Üstümde dünyanın en kadın kıyafetleri ve yanımda da bir adet bavul ve yanımda bir tane garson duruyor. Garsona bayağı kasıyor kişi. Bugün bir arkadaşımla, ama yaz tatiline gittiğim arkadaşımla değil, farklı bir arkadaşımla birlikte, hazır mısınız? Söylüyorum. Kış tatiline çıkıyoruz. Ve bu kış tatilinde sizlerle birlikte olacağız. Düşündüm, taşındım. Dedim ki ne yapsam, nereye gitsem. Gezesim vardı. Ben de kış tatiline gideyim dedim. Tabii yani hafta sonu gidip geleceğiz çünkü okullar açık biliyorsunuz. Benim de üniversitem var. 3 gün kalacağız. Benim pazartesi okulum yok. 3 gün kalacağız. Oradan geri döneceğiz. Arkadaşımı şimdi kafede bekliyoruz. Kafede buluşup yola çıkacağız. Uçağa gideceğiz. Ama isterseniz uçağı çekmeyeyim ya da çekerim yani, bilemiyorum. Şimdi ben şöyle gördüğünüz gibi buz içecek söyledim. Kafede bayağı kalabalık yani. Baksanıza bir sürü kişi var. Yarısı yemek yiyor, yarısı dondurma yiyor. İşte her şey var. İş, bu kim be? Video çekiyor. Kuş versene. Öyle arkadaşlar. Şimdi onun arkadaşımı bekliyoruz. Ve merhaba kanka. Hoş geldin. Evet arkadaşlar, işte arkadaşım. Merhaba. İlk defa video karşısındayım. Hiç tanışmamıştım sizlerle. Kanka her şeyi aldın mı? Evet aldım. Valizleri havalimanında gösteririz işlerini arkadaşlar size. Bence gidelim, uçağı kaçırabiliriz çünkü. Tamam, biz şimdi çıkalım o zaman arkadaşlar. Havalimanında ben size kaydı geri açacağım. Şimdi arkadaşlar biz havalimanına geldik. Arabamızı bıraktı gitti. Aa kanka mı çeksek? Olur. Zaten valizleri göstereceğiz. Sonra çekeriz. Şimdi arkadaşlar valizlerimizi göstereyim. Arkadaşlar bizim burada kıyafetlerimiz var gördüğünüz gibi. Böyle kıyafetlerimiz bunda. Sonra burada paralarımız falan var. Hatta şimdi çekmeyi düşünüyoruz. Tabii.
Şimdi arkadaşlar biz ilerleyelim. Buyurun. Bilet alacaktık da biz. Ha tamam. Öncelikle valizlerinizi şöyle bırakırsanız sevinirim. Ay tamam. Pasaportlar aldım. Evet bakalım. Tamam. Buyurun. Buyurun biletiniz. Kanka birine bir pasaport bizde kalsın. Şöyle gideriz. Oo bayağı kalabalık ya. Sıra var. Valizler taranacak mı? Siz o yere koymanıza gerek yok. O direkt uçağa gidiyor da siz bagaja koydurmayacaksınız mı? Yok yok.
Tamam geçebilirsiniz. Ay tamam kanka. Şurada da duralım ya, eğlenceli oluyormuş. <laughs> Evet eğlenceli oluyor. Kamera zaten iyice garip duruyor. Tamam şimdi şu valizlerimizi bir alacak mı ya? Valize koyalım olmadı şunları. Öyle yapalım diyeceğim. Tamam. Ama bilet vereceğiz. Bileti koyma, pasaportu koy. İyi tamam. Evet. Şu valiz de gelsin <laughs> şöyle. Ay, yardıma ihtiyacınız var mı hanımefendi? Tabii <laughs> iyi olur. İyi, tamam. Gel geçelim. Ay, şurada bekleyelim. Azıcık oturalım. Çikolata alalım mı? Bir tane. Al. Ay çok lezzetli. Ay, ben sizin bavullarınızı götüreyim. Şöyle kapatalım. Tamamdır. Birazdan kalkacak uçağımız. Tamam. Tamam. Ay, ay, başkalarının ikinizi alayım. Beyefendi valizlerinizi verir misiniz? Ay buyurun buyurun. Ay, ay. Hadi kızım yürü. Of baba ya, niye tatile çıkıyoruz? Buyurun beyefendi. Siz bekleyin burada bir. Evet koyduk şöyle. Tamam. Buyurun geçebilirsiniz. Tamam. Biz niye geçmedik? Biz de geçelim mi artık? Olur, şuradan biletinizi verin. Buyurun. Tamam geçebilirsiniz. Sırayı biliyorsunuz. Evet. Allah'ım yine aynı koltuk. Bu koltuk beni çekiyor ya. Ne? Yani ha, şey diğer arkadaşıma gittim var ya, yaz tatilinde de bu koltuklarda oturduk da. Ha. Ben tuttum bu sefer de burayı. Doğru yeri tutmuşsun. Tam olmuş yani. Pilot falan her şey hazır mı? Uçacak mıyız? Ne zaman uçacağız? Uçalım artık. Sayın yolcularımız, birazdan uçağımız kalkacaktır. Emniyet kemerinizi bağlı tutmayı unutmayınız. Bir türbülans anında yukarıdan düşen maskeleri takmayı unutmayınız. İyi seyahatler. Ay, teşekkürler. Birazdan kalkacak uçağımız, duydunuz zaten. Ben gideyim. Allah'ım tövbe tövbe ya. <laughs> Ay. Kalksak mı sence? <laughs> Uçak mı diyorsun? Ha ha. İyi, uçak o zaman. Evet sayın yolcular, kalkıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kalkacağız. Buraları çekmeme gerek yok. Ben size inince videoyu geri açarım.
Dondum. Gelmedik mi? Geldik. Kaydı açayım dur. Evet arkadaşlar, biz şimdi anneannemlerin evinin önündeyiz. Kamera donar dediler. O yüzden açmadım kaydı. Şu an çok üşüyoruz. Bir an önce girsek iyi olacak. Biz hemen girelim. Ay. Ay, bu ne kadar şeker bir şey. Ben bunu araştırmıştım. Biliyorum bunlar. Bu dağ tilkisi. Ama evcilleştirilebilen türden. <laughs> Bence anneannemlerin evi, babaannemlerin evine alalım. Çünkü çok üşümüşe benziyor. Tamam hadi gel. Gel bakalım. Çıkırt. Arkadaşlar geldik. Biz şöyle hayvancığı bırakayım. Arkadaşlar kullanılmış gibi duruyor olabilir ama uzun süredir açılmıyor kapısı. Burada yatacağız kanka. Burası sıcak olur mu diye düşünme sakın. Burası harika sıcak oluyor. Ha, iyi iyi. Neyse arkadaşlar, biz şimdi malzemelerimizi yerleştirelim. Sonra sizinle geri devam ederiz. Evet arkadaşlar, şimdi biz pijamalarımızı giydik gördüğünüz gibi. Ve yatacağız. Şimdi arkadaşlar tabii ki yine biz yarın kalktığımızda bir sürü şey yapacağız ve yarın da video çekerim size. Yani yarın da çekerim. Tabii editleyip ne zaman yüklerim bilmiyorum. Ama şimdi arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın. Hoşça kalın.